Türk sinemasının efsane isimlerinden Türkan Şoray bir ay önce zatürreye yakalandı. Günlerdir tedavi gören usta oyuncu yaptığı açıklamada iyileştiğinin müjdesini verdi. Türk sinemasının sultanı olarak tanınan Türkan Şoray 30 Nisan'da zatürre teşhisi konuldu. Bu süreçte hemen tedavisine başlanan ve doktorundan seyahat izni dahi çıkmayan Türkan Şoray'dan haber geldi. Rahatsızlığından dolayı 6 ve 10 Mayıs arasındaki Türkiye Cumhuriyeti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Kıbrıs şehitlerini anma ve gazilerle buluşma programına katılamayan Türkan Şoray dün doktor kontrolünden sonra iyileştiğini duyurdu. Instagram hesabından yaptığı paylaşımla sevenlerine güzel haberi veren Şoray, bir aya kadar yakındır zatürre tedavisi görüyordum. Bugün doktora randevum vardı. İyileştiğimi söyledi. Doktorlarımızı başımızın tacı ifadelerini kullandı. Türkan Şoray'ın paylaşımına Nilgün Belgün, Burcu Kara, Ajda Pekkan ve Pınar Altuğ Atacan gibi birçok isimden geçmiş olsun mesajı geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.